Ah, neredeyse yaz geldi. Daha ortada bir ot bile yok. Ama böyle olmuyor Osman Efendi.
Benim yapacağım bir şey yok Şeref Hanım. Adamların eli yavaş.
Tamam tamam. Sen de başlarında dur ama.
Tamam.
Ah, hayrola Ahmetciğim? Öğle yemeği hazırlatıyordum. Yiyip çıksaydın. Nereye böyle?
Biraz yalnız kalıp düşünmem gerekiyor. Biliyorsun deniz bana iyi gelir.
Ben de sana eşlik etmek isterdim ama sabah ensemden bir ağrı saplandı. Nasıl felaket anlatamam. Bir türlü geçmiyor.
Bir ağrı kesici al, bir şeyin kalmaz. Akşama gecikmem.
Ah Ahmet.
Ne oldu Şeref? Ne oldu?
Tansiyonum düştü galiba, fenayım.
Osman Efendi. Çabuk.
Aa, ne oldu birdenbire böyle? Demin bir şey yoktu.
Ah. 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 İyiyim ben Ahmetciğim. Ah, şu çekmecede ilacım olacak. Pembe küçük olanlar.
Doktor çağıralım mı?
Ah, yok hayatım, geçer şimdi. Sen git. Planını bozmak istemem.
Seni bu halde bırakıp nasıl gideyim Şeref?
Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Merhaba.
Sizinle tanıştığıma sevindim.
Ben de memnun oldum.
Buyurun oturun. Nasılsınız?
Niye toplanacağız? Dur bakalım.
Arkadaşlar, bu haberi size ben vermek istedim. Birlikte çok çalıştık, çok emek verdik. Siz olmasaydınız kreasyonu tamamlayamazdım. Ama şimdi
Kötü bir şey söyleyecek.
Bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama... Arkadaşlar, atölyeyi kapatmak zorundayız.
İşte bak nasıl yani? Nasıl yani? Ne olacak şimdi?
Şirket feshedildi. Çünkü emeğimizi, kreasyonumuzu çaldılar. Bilmiyoruz arkadaşlar, bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz.
Allah Allah. Ne yapacağız?
İşsiz mi kaldık şimdi Gümüş Hanım?
Kapıya koyuyorlar bizi. Anlamadın mı hala kız?
Hepinizin tazminatı ödenecek, hiç merak etmeyin. Arkadaşlar, size emeğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne yapacağız biz şimdi? Vah vah.
Emine, sözüm geçerli Emine, tamam mı? Doğumunu biz karşılayacağız. Endişelenme, tamam mı? Bebeğini düşün sen.
Allah sizden razı olsun Gümüş Hanım.
Senden.
Ne yapacağız şimdi? Kız da evlenecekti. Ne söyleyeceğiz? Ay, Allah Allah. Ne olacak?
Bahar Hanım.
Efendim?
Bütün dökümleri incelettirdim.
Heh.
Ne Life Tekstil'le ne de Faruk Bey'le hiç konuşulmamış.
Odada işimize yarar bir şey var mı? Peki sağ ol.
Aa Bahar, ben de seni arıyordum.
Ne oldu?
Adam temiz, hiçbir falso yok.
Var. Hani şu Fransız tasarımcı vardı ya, adam bir yıldır Hindistan'da yaşıyormuş ama tabii bu bilgi bize yetmez.
Hı hı. Ya peki sen bir şey bulabildin mi?
Beril'le ilgili diyorsan hayır.
Ya belki de yanlış adamın peşinden koşuyorsun ya.
Belki de. Tamam.
Ne haber Beril? Nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum, evdeyim. Duştan çıktım, dinleniyorum.
Ha, anlaşılan seni evden çıkaramayacağız bugün.
Sadece uyumak istiyorum Şadoğlu. Merak ettiğin için sağ ol.
Tamam, araşırız sonra.
Tamam, araşırız.
Gazeteniz efendim. İyi günler.
Teşekkür ederim.
Kreasyonu çaldırdın yani. Çaldırdın diyorum çünkü sorumluluk sana aitti değil mi ama? Ah, böyle olacağı belliydi. Bu işler profesyonellik ister. Ben dedim ama dinletemedim. Kim çalmış?
Bilmiyoruz kimin çaldığını.
Kim bilir ne kadar zarar etti şirket. Boyundan büyük işlere kalkıştığın için nelere sebep olduğunu farkında mısın?
Ben çok yorgunum. İzin verirseniz gideceğim ben.
Merak etme, artık dinlenecek bol bol vaktin olacak. O elindekileri bırakınca bana Seher'i yolla kızım.